Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin 2. dönem 1. yazılı açık uçlu sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Sınav sorularımız senaryo 1 ve senaryo 2 bakanlığın hazırlamış olduğu örnek sınav sorularıdır arkadaşlar. Diğer derslerimizle ilgili yazılı örnek sorularını sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Yazılılardan yüksek puan almak için lütfen kanalımızdaki diğer videoları da izlemeyi unutmayınız. Hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa'nın tekalifi milliye emirlerini çıkarma nedenini ve bu emirlerin çıkarılmasının büyük taarruza etkisini açıklayınız demiş arkadaşlar. Neydi bunlar? Tekalifi milliye emirleri, milli emirler nedeni ve bu emirlerin çıkarılmasının büyük taarruza olan etkisini sormuş. Tekalifi milliye emirleri ordunun ihtiyaçlarını karşılamak ve orduyu savaşa hazır hale getirmek için çıkarılmıştır. Tekalifi milli emirleri ilk olarak Sakarya Meydan Savaşı öncesinde uygulanmış, daha sonra ise Büyük Taarruz öncesinde tekrar uygulanarak ordu taarruza hazır hale getirilmiştir. Bu emirler hem Sakarya Meydan Savaşı'nın hem de Büyük Taarruz'un kazanılmasında etkili olmuştur diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım hemen. Medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal hayatta, ekonomik hayatta, ilim ve fen sahasında başarılı olmak için tek gelişme ve ilerleme yolu budur. Hayat ve geçime egemen olan kuralların zaman ile değişme, gelişme ve yenilenmesi zorunludur. Mustafa Kemal Atatürk bu sözüyle Atatürk ilkelerinden hangisine vurgu yapmıştır? Yazınız demiş arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar inkılapçılık ilkesine vurgu yapmıştır. Medeniyet, yenileşme, ilerleme, gelişme kavramları inkılapçılık ile ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Saltanatının kaldırılmasının sonuçlarını yazınız demiş arkadaşlar. Baktığımızda evet, 623 yıllık Osmanlı Devleti kesin olarak sona ermiştir. İtilaf devletlerinin Lozan'da ikilik çıkarma planları bozulmuştur. Laikliğe geçişte ilk adım atılmıştır. İlk TBMM'nin siyasi alanda gerçekleştirdiği ilk büyük inkılaptır. Milli egemenlik yolunda önemli bir adım atılmıştır. Cumhuriyet yönetimine geçişi hızlandırmıştır. Saltanatın kaldırılmasının sonuçları arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Türkiye uluslararası ölçü ve tartı birimlerinin kabulüyle neleri amaçlamıştır? Yazınız.
Evet, uluslararası ölçü ve tartı birimleri kabul edilmişti. Ülke içindeki ticari uygulamalarda birlik sağlamak bunlardan birisi amaçtı. Batılı Avrupalı devletlerle olan ekonomik ilişkilerde kolaylık ve birlik sağlamak amaçlanmıştır. Ölçü ve tartı birimlerinin kabul edilmesiyle uluslararası. Evet, 5. sorumuza bakalım. Türkiye İktisat Kongresi'nde milli ekonomi anlayışı doğrultusunda önemli kararlar alındı. Bu kararlardan bazıları şunlardır. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır. Türk vatandaşları yerli malı kullanımına teşvik edilmelidir. Türkiye İktisat Kongresi'nde bu kararların alınmasının amaçlarını yazınız demiş arkadaşlar. Buradaki amaçlardan bazıları şöyle: dışarıya bağımlılığı önlemek, yerli ve milli bir sanayi kurmak, kendi kaynaklarımızdan yararlanmak, milli bir ekonomi kurmak, ithalatı azaltmak olarak amaçlarını sıralayabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. 6. sorudayız. Evet, 6. soru değil arkadaşlar. Örnek senaryo 2'ye geçiş yapıyoruz. Senaryo 1'in sorularını çözdük. Birinci sorumuz senaryo 2'deki 30 Ağustos günü Dumlupınar'a yapılan savaşı Mustafa Kemal Paşa yönetti. Tarihe Başkomutanlık Meydan Muharebesi adıyla geçen bu savaşta Türk ordusu Yunan ordusunu büyük bir bozguna uğrattı. Ardından da Mustafa Kemal Paşa meşhur tarihi emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Mustafa Kemal Paşa bu emriyle neyi amaçlamıştır? Evet, burada arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa bu emriyle başta İzmir olmak üzere Batı Anadolu işgal altında olan bütün yerlerin işgalden kurtarılmasını ve düşmanın kesin olarak Anadolu'dan atılmasını amaçlamıştır diyoruz. İkinci sorumuz, Lozan Konferansı'nda katılan kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılacaktır kararının Türkiye açısından önemini açıklayınız demiş. Kapitülasyonların kaldırılması ile Türk milleti kendisini yüzyıllarca ekonomik ve siyasi olarak geri bırakan sınırlamalardan kurtulmuş, ekonomik bağımsızlığını kazanmıştır diyoruz arkadaşlar. Ekonomik bağımlılıktan kurtulmuş, tam bağımsızlık yolunda önemli bir adım atmıştır. Kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılacaktır kararı ile. Üçüncü soruya bakalım. Milliyetçilik ilkesi siyasi ve kültürel birliğe, ideal birliğine dayanan bir toplumun yapısını ortaya çıkarır. Bu durum toplumda milli kültürün geliştirilmesi için dil, tarih ve benzeri alanlarda çeşitli çalışmalar yapılmasını ve kurumlar oluşturulmasını öngörür. Atatürk döneminde milli kültürün geliştirilmesi için oluşturulan kurumlardan ikisini yazınız demiş. Bunlardan arkadaşlar birincisi olarak Türk Tarih Kurumu, ikinci olarak arkadaşlar Türk Dil Kurumu'na örnek verebiliriz. Evet, dördüncü sorudayız. Saltanatın kaldırılmasının sonuçlarını yazınız demiş. Yine aynı yukarıda senaryo 1'de vardı arkadaşlar. 623 yıllık Osmanlı Devleti kesin olarak sona ermiştir. İtilaf Devletleri'nin Lozan'da ikilik çıkarma planları bozulmuştur. Laikliğe geçişte ilk adım atılmıştır. İlk TBMM'nin siyasi alanda gerçekleştirdiği ilk büyük inkılaptır. Milli egemenlik yolunda önemli bir adım atılmıştır. Cumhuriyet yönetimine geçişi hızlandırmıştır diyoruz. Beşinci sorudayız. Türk Medeni Kanunu ile tek eşli evlilik kabul edildi. Evliliğe yaş sınırı ve resmi nikah zorunluluğu getirildi. Evlenmede kadının rızasının alınması zorunlu hale getirildi. Mirastan kadın ve erkeğin eşit pay alması sağlandı. Mahkemelerde kadın ve erkeğin şahitliği eşit sayıldı. Kadınlara istediği mesleğe girme hakkı tanındı. Kadınlara boşanma hakkı verilerek erkeklerle eşit hale getirildi. Buna göre Türk Medeni Kanunu'nun toplumsal hayata etkileri ile ilgili çıkarımlarınızı yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda ne vardı? Tek eşli evlilik kabul edildi. Kadının rızasının alınması evlilikte, mirastan kadın ve erkeğin eşit pay alması, kadın ve erkeğin şahitliği mahkemelerde, kadınların istediği mesleğe girme hakkı, kadınlara boşanma hakkı verilmiş. Evet, evlilik devlet güvencesi altına alınmıştır. Mirasta eşitlik ilkesi alınmıştır. Mahkemelerde kadınların erkeklerle eşit muamele görmeleri sağlanmıştır. Kadınlara istedikleri mesleğe girme ve istedikleri işte çalışma hakkı sağlanmıştır. Boşanma hakkı kadına da tanınmıştır. Kadınlar sosyal, ekonomik ve hukuki alanda erkeklerle eşit haklara sahip olmuşlardır diyoruz arkadaşlar. Toplumsal hayata etkilerini Türk Medeni Kanunu'nun bu şekilde açıklayabiliriz. Evet, 6. sorudayız arkadaşlar. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun 3 Mart 1924 çıkarılma nedenlerini yazınız demiş arkadaşlar. Evet, Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitim öğretimde birliği sağlamak, eğitim kurumlarını tek çatı altında toplamak, kültür farklarından kaynaklanan sorunları ortadan kaldırmak, yabancı okulları denetim altına almak, eğitimi çağdaş ve bilimsel hale getirmek olarak Yazabiliriz arkadaşlar. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılma nedenleri. 7. sorudayız arkadaşlar ve son sorumuz. Türkiye İktisat Kongresi'nde milli ekonomi anlayışı doğrultusunda önemli kararlar alındı. Bu kararların bazıları şunlar demiş. Senaryo 1'de vardı aynı soru arkadaşlar. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalı. Türk vatandaşları yerli malı kullanımına teşvik edilmelidir. Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan bu kararın alınmasının amaçlarını sormuş arkadaşlar bize. Evet, amaçları neydi? 1. Dışarıya bağımlılığı önlemek. 2. Yerli ve milli bir sanayi kurmak. 3. Kendi kaynaklarımızdan yararlanmak. 4. Milli bir ekonomi kurmak. 5. İthalatı azaltmak olarak sıralayabiliriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 2. dönem 1. yazılı açık uçlu sınav sorularını bakanlığın örnek senaryo 1 ve senaryo 2'ye göre hazırlamış olduğu soruları sizlerle paylaştık. Diğer derslerimizle ilgili örnek sınav sorularını yazılıda çıkabilecek türden öğretmenlerimizin hazırlamış olduğu genellikle sınavlarda kullanılan yazılılara örnek soruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.